Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir inceleme videosu çekiyoruz. Kutu açılışı değil maalesef. Kutusunu ben çoktan açtım ama inceleme videosu olacak. Ne inceleyeceğiz bugün? Yeni aldığım laptop, yeni aldığım bilgisayarı inceleyeceğiz. Ama öncelikle intro gelsin, introdan sonra incelemeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, incelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da o küçük, bu mikrofonu düşüp duruyor. Bir yandaki küçük zilden de bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, o zaman hiç bekletmeden incelemeye geçebiliriz. Teşekkür ediyorum size. Arkadaşlar, bilgisayarımız böyle bir kutuda geldi. Evet, bilgisayarımız böyle kahverengi bir kutuda geldi. Kutuyu inceleyelim ilk önce. Kutunun burasında HP'nin amblemi var. HP'nin amblemi var ve kutunun sağ tarafında bilgisayarımızın özellikleri var böyle. Bilgisayarın özellikleri var. Bilgisayar HP Pavilion Gaming Laptop diye geçiyor. HP Pavilion Gaming Laptop diye geçiyor bilgisayarımız. Burasına döndürdüğümüzde burasında bir garanti belgesi var. Garanti belgesinden çıkarmadım. Burada işte böyle böyle bir kutu, bu da Intel yazıyor. Burasında böyle barkod var. Böyle bir kutu. Yani HP, ben oyuncu bilgisayarına göre kutuyu çok sade buldum. Oyuncu bilgisayarı kutusuna göre gerçekten çok çok sade buldum. Şöyle bir kamerayı birazcık çekeceğim. Heh. Şimdi oyuncu bilgisayarına göre gerçekten kutuyu çok çok sade buldum. Biraz daha böyle biraz daha iyi olabilirdi kutu. Dediğim gibi kutu böyle siyah HP Pavilion, HP'nin amblemi var. Siyah HP'nin amblemi var ve kırmızı demişim ya. Kahverengi bir kutu yani. Sade bir kutu. Yani sade sade olarak dediğim gibi oyuncu bilgisayarı olduğu için sade bir kutu. Oyuncu bilgisayarına göre çok sade bir kutu olmuş. O biraz daha bence daha şey yapabilirlerdi. Neyse, kutunun içine geçelim. Tabii ben kutuyu dediğim gibi kutuyu bilgisayar bugün kaç? Bugün 4 Aralık. Ben bilgisayarı 27 Kasım'da aldım. Yaklaşık bir hafta önce aldım ve kutuyu gerçekten aldığım gün açtım. 27 Kasım'da açtım kutuyu. Kutu açılışı çekemedim maalesef ama kutuyu aldığım gibi çektim. Aldığım gibi çıkardım kutudan bilgisayar. Yani kutu açılışını aldığım gibi yaptım. Şimdi geçebiliriz kutumuza. Şimdi kutumuzu böyle böyle bırakayım tabii. Kutumuz da böyle birazcık gözüksün. Şimdi kutunun ilk içinden böyle kurulum yönergesi çıkıyor. Kutunun içinden böyle kurulum yönergesi çıkıyor. Tabii biz Türkler hiçbir zaman kullanım kılavuzu ve kurulum yönergelerini hiçbir zaman okumayız. Dediğim gibi vıttı vızık kağıtlar çıkıyor böyle buradan. Ha, bunları hiç kimse okumuyor ve bu kağıdı ben de okumadım açıkçası. Çünkü bakın gram açılmadı. Gram açık değil, açılmıyor yani. Açmadım yani. Dediğim gibi bu da işte şöyle yakınlaştırabilirsem netlerse kameramız da böyle böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor, böyle dediğim gibi böyle gözüküyor. Kurulum yönergeleri vesaire vesaire gözüküyor işte böyle.
Böyle bir kağıt çıkıyor içinden. Sonra içinden poşet çıkıyor. Bu poşet şarj neydi? Şarj adaptörü. Yani adaptörün poşetiydi. Bu adaptörün poşetiydi. Poşetin içinde adaptörün kabloyu nasıl saracağımızı gösteren bir resim var. Burada böyle böyle resimler var. Bunun içine adaptör çıktı. Bunu söyleyeyim. Bunun içine adaptör çıktı. Şimdi şunları şöyle atabiliriz. Şöyle kenara. Kutunun içinde bilgisayar olmadığı için ben size kutunun içinden neler çıktığını göstereceğim arkadaşlar. Kutunun içinden neler çıktığını göstereceğim. Evet, ikinci bir kağıt çıkıyor böyle kutunun içinden. Şöyle bir kağıt çıkıyor kutunun içinden. İkinci bir kağıt şöyle. Şöyle bir kağıt çıkıyor kutunun içinden. Arkası da böyle. Çince yazılar. Türkçe yazı yok. Bunu da böyle bırakabiliriz. Bu büyük poşete geldiğimizde bu büyük poşet bilgisayarın poşetiydi. Bu büyük poşetten bilgisayar çıktı. Bu büyük poşetten bilgisayar çıktı. Bu bilgisayarın poşeti yani. Ben kutuyu doldurdum. Kutunun içinden neler çıktığını size görün diye kutuyu doldurdum. Bu bilgisayarın poşetiydi. Bunu böyle geçtim. Kutunun içini birazcık hızlı geçeceğim. Şöyle bilgisayarın sağına ve soluna böyle iki tane, böyle ikisini de çıkartayım. Şöyle iki tane kutunun bilgisayarın sağına soluna bir zarar gelmesin diye böyle bilgisayarı sıkıştırdıkları bir kartonlar var. Bunu da şöyle bırakabiliriz. Ve en sonunda da kutunun içinden şu da çıkıyor. Bu da şu adaptörün poşetini alayım. Adaptörü hem buna koydular, hem buna koymuşlar hem de buna koymuşlar adaptörü. Bu da böyle bir kartondan bir kutu. Kutunun içinden dediğim gibi bunlar çıktı sadece ve kutusunu ben çok beğendim gerçekten. Yani sade dedim ama sadeliğe kaçmış birazcık oyuncu bilgisayarına göre ama gerçekten ben çok beğendim. Özellikleri yeniden burada zaten özelliklerini buradan bakabilirsiniz yeniden. Böyleydi. Ben şimdi asıl inceleyeceğimiz, asıl videomuzun konusu olan bilgisayarı getirebileyim. Bekleyin, getiriyorum bilgisayarı. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız bu. Bilgisayarımız böyle HP Pavilion. Tabi kameramız netlerse eğer. Bir yandan da ben kamerayı buradan kontrol ediyorum. O yüzden. Netledi böyle. Böyle bir bilgisayar. HP'nin Pavilion serisinin gaming laptopu. Neydi? HP Pavilion 16AA 000NT. HP Pavilion Gaming 16A00NT bir bilgisayar. Dediğim gibi böyle. Böyle siyah bir oyuncu bilgisayarı. Burasında Pavilion yazıyor. Burası da Pavilion yazıyor. Böyle arkasından görünüşü böyle. Yine burada da Pavilion yazıyor eğer kamera gözükürse. Yine burada da bir Pavilion yazısı var. Burada da Burada da Pavilion yazıyor. Arkası böyle. Böyle arkası. Önde. Böyle. Evet. Açıyoruz bilgisayarı. Bilgisayarı açtık, kapağını açabiliriz. Bilgisayarın gerçekten kapağı ağır. Hani bayağı ağır. Şöyle açıyoruz ve evet, bilgisayarımız böyle bir bilgisayar arkadaşlar. Birazdan yeniden şimdi açılışını da yapacağız. Bilgisayarı yeniden açacağım şimdi. Şu karton kutusundan şöyle alabilirsek aldık. Şimdi bilgisayarı şöyle çekiyorum. Şöyle birazcık da açıyorum. Evet. Bilgisayarın görünüşü böyle. Şöyle açayım. Şöyle yeniden şöyle birazcık getireyim. Heh. Bilgisayarın görünüşü böyle arkadaşlar. Klavyesini falan birazdan yeniden göstereceğim. Merak etmeyin. Klavyesini falan göreceksiniz. Şimdi şöyle bir yandan da kameranın ayarlarını yaptım. Evet. Şimdi isterseniz şuradaki güç düğmesine basarak bilgisayarımızı çalıştıralım. Şu anda bilgisayarı çalıştırdım. Bilgisayar açılıyor. Evet, bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Hemen şuradan klavyesinin ışıklarını da açayım ben. Evet. Klavyenin ışıkları da açılıyor. Böyle bir bilgisayar HP Pavilion Gaming Laptop. Ben gerçekten yeni bilgisayarımdan gerçekten çok memnunum. Çok da severek sevdim bilgisayarı. Böyle. Şöyle birazcık yakından da indiriyorum kameramızı. Çekim yaptığım kamerayı indiriyorum. Arkadaşlar ben kamerayı ayarlayayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ben çekiyorum. Ben çekiyorum şu anda. Evet, bilgisayarımız böyle. Bilgisayarın yüzünde şu anda bilgisayarımda olan uygulamalar bunlar. Steam, ETS2, Euro Truck Simulator. Bunlar benim şu an bilgisayarımda olan uygulamalar. Bilgisayarın klavyesinin ışığını şuradan açıyoruz arkadaşlar, bakın. Şurada çok karanlık oluyor, evet biliyorum. Şurada F5 düğmesi var biliyorsunuz. F, FN F5 yapınca bilgisayarımızın klavyesinin ışıkları açılıyor. Ve bir tane daha FN F5 yaparsak klavyenin ışıkları kısılıyor. Bir tane daha FN F5 yaparsak klavyenin ışığı kapanıyor. Ben genelde ışık kapalı kullanıyorum. Ben Windows kurulumunu falan yaptırdım zaten bunun. Windows kurulumunu yaptırdığımdan beri hep ışığı kapalı kullandım. Bir kere ışık açık kullandım ki ışık açık kullanmayı ben nedense fazla ben sevmedim arkadaşlar. Ben genelde ışığını kapalı şekilde kullanıyorum. O yüzden şu anda da ışığını kapatacağım. Dediğim gibi bilgisayarımız böyle. HP. Burada da HP amblem var. Şu yanla özellikle gerçekten tasarım harikası arkadaşlar. Ben tasarımını çok beğendim. Özellikle tasarımını çok beğendim. Neden? Çünkü bakın buralarından falan. Çünkü burası neden böyle? Burasından fan ışığı yani havalandırmaları burada olduğu için buradan gelen ekrana zarar vermesin diye böyle bir tasarım yapmışlar bilgisayara. Ben gerçekten beğendim. Mouse'umu soracak olursanız da mouse'um Böyle önce mouse'umuzu da göstereyim size. Lenovo'nun mouse'u. Ama Lenovo'nun turuncu siyah bir mouse'u. Böyle bir mouse yani. Bilgisayarımda böyle arkadaşlar. Bilgisayarım böyle. Ve evet arkadaşlar, bilgisayarımız adaptörü de böyle, adaptör de böyle bir adaptör. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve sizleri sevdiğimi de unutmayın. Artık 300 olalım lütfen, artık 300 olalım. Eğer 2 hafta içinde 300 abone olursak, bakın 2 hafta içinde 300 abone olursak çekiliş yapacağım. Evet. 2 hafta içinde 300 abone olursak çekiliş yapacağım. 2 hafta içinde 300 abone olursak çekiliş yapacağım. 500 demiştim ama 2 hafta içinde beni 300 yaparsanız çekiliş yapacağız. Evet, bir videonun daha sonra görüşmek üzere. Kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay.